Arkadaşlar merhaba, ofisteki mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, patatesli rulo salatası yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar malzemelerimiz beş tane patatesim var. Patateslerimi doğrayıp suda haşlayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi patateslerimi doğradım. Soğuk suyu üzerini geçecek kadar koyup şimdi haşlamaya götürüyorum ocağa. Arkadaşlar patateslerim haşlandı gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir çatal yardımıyla ezeceğim. Bu şekilde eziyoruz. Sonra aşamaları birlikte yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar içine baharatlarımızı koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde pütürsüz bir şekilde ezmeye çalıştım. Ezdim hatta. Üzerine şöyle bir çay kaşığına yakın tuzumu koyuyorum. Kırmızı biber koyuyorum. Pul. Karabiber koyuyorum, çok az bir miktar. Burada maydanozum vardı arkadaşlar, renklendirmek açısından. Hem güzel bir aroma versin diye. Bu şekilde arkadaşlar karıştıracağım. Bir taraftan da pütürler var mı diye hem eziyorum hem karıştırma işlemini yapıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde tepsime streçimi açtım. Kalan patatesimi öncelikle koyacağım. Düz bir şekilde arkadaşlar yayacağım. Bu şekilde yayıyorum. Arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi streç filme serdim. Arkadaşlar bir su bardağı süzme yoğurdum vardı. İçine iki yemek kaşığı da mayonez koyup hepsini birlikte karıştırdım. Bu şekilde yayıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yoğurtlu mayonezle sosumu da döküp üzerine bu şekilde bezelye, havuç ve patates haşlanmış. Benimki gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben konserve kullanıyorum. Arkadaşlar siz isterseniz haşlayabilirsiniz de. Ben ofiste yaptığım için arkadaşlar hem vakitten tasarruf.
Bu şekilde yayıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan kaldırıp rulomu yapıyorum. Böyle hafiften bu şekilde çıkarıyorum. Bir daha rulo yapıyorum. Bu şekilde yapıp arkadaşlar en az yarım saat kırk beş dakika, daha fazla olursa daha güzel olur. Dolaba koyup içine çekip dinlenmesini bekleyeceğim. Şimdi dolaba gönderiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dolaptan çıkardım. Üzerine süzme yoğurt ve normal yoğurttan bir karışım yaptım arkadaşlar. Çok koyu olmasın diye. Bu şekilde ben üzerine dökmeyi tercih ediyorum. Siz nasıl isterseniz arzuya göre süsleyebilirsiniz. Üzerine de kızdırmış olduğum yağ ve toz kırmızı biberim var. Bunu gezdireceğim. Evet arkadaşlar, üzerine de birazcık nane ekmek istiyorum. Yakışacağını düşündüm. Yiyenlere şimdiden afiyet şifa olsun.
Çektin mi?